Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir okumayla devam edelim. Aklınızdaki insanın gündeminde şu an tamamen siz olduğunu görüyorum. Burada çünkü bir kişi gözüküyor. Yani bir kişiyi çok fazla yoğunlaştığını söylüyor. Ki burada da biz size niyet olarak açtığımız için burada şu an aklında ve zihninde sizi düşündüğünü ve hayal ettiğini görüyorum. Bakın şimdi sizin onu hala izlediğinizi ve takip ettiğinizi düşünüyor. Ama aynı zamanda da artık sizin bir şey görmek istediğinizi ve bu bir şeyin hızlı olması gerektiğinizi düşünüyor. Bakın, kiminiz güven istiyor, kiminiz maddiyat istiyor, kiminiz sadakat istiyor, kiminiz bir ilişki istiyor, değer görmek istiyor ama bu görmek istediğiniz şeyler artık öyle iki lafla, öyle seni seviyorum, yok sen hayatımın anlamıydın, işte sen de sorun yok, sorun bendeydi. Hani bunlarla değil, siz gerçek manada bir şey görmek istiyorsunuz bu kişiden ve bu da bunun farkında. Ama bakın şu an sizin çok rahat olduğunuzu düşünüyor. Yani dışarıda öyle bir profil çiziyorsunuz ki zaten o beni anlamaz, onun hayatı iyi, o hayatına devam ediyor, o hayatını yaşıyor gibi. Yani sizin gerçekten hayatınızın iyi olduğunu ve kendi kendinize yettiğinizi düşünen bir kişi bu. Hani duruşunuz, tavrınız. Tabii biraz geleneksel olduğunuzu da düşünüyor olabilir. Ya bu da şöyle bir şey olabilir. Mesela ya sen sürekli gel gitli olan bir insanı istemiyorsundur. Sen diyorsun ki yani benim de kendime olan bir saygım var. Hani ben hani gel git hani olmaz ki hayatında bir yerde olduğumu hissettir demeye getiriyorsunuz. Bu da onun farkında. Bu da sizi geleneksel bulduğunu söyledi. Yani ona göre geleneksel düşündüğünüzü karşı taraf düşünüyor. Yine burada diyor ki tutunduğum dallar bir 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 yıkıldı. <laughs> Şu an tek bir şeye tutunuyor arkadaşlar. Diğer gerçekten tutunduğu dallar tek tek kırılmış ve çok fazla bir baş ağrısı, bel ağrısı var karşı tarafta. Ve şöyle bir şey var. Bakın bu kişi genelde sorunlarını kendi çözmeye çalışan bir insan. Kimseye yaslanmak istemeyen bir insan. Yani nasıl desem o kırılır, o üzülür, o şöyle der, o böyle der diye düşünüyor. Okey. Ama size bunu yapmadığını söylüyor. Yani size karşı O şekilde yapmıyor. Yani daha da bir set örüyor. Kendini korumaya alıyor. Bakın bence o şu an iyi değil. Dışarıdan görüntüye aldanmayın. Çok yorgun geldi. Dediğim gibi bu kişi şu da olabilir. Bakın hayatı kötü geçmiştir. İyi kötü böyle yaşıyordur. Hani bazen stabil olmak bile belki bir insanı mutlu etmez ama rahat olduğum bir alandır. Şimdi bu kişi der ki ben kendime tutunuyorum. Yarın öbür gün seninle yaşayacağım, bak yaşayacağım tek bir kötü olaya kaldırabilmeye halim yok. Taşıyabilmeye halim yok. Tekrar aynı noktaya girmeye halim yok. Tekrar başa dönmeye halim yok. Yani bence bu kişi daha çok kendi hayatını korumaya çalışıyor. Kendi hayatını tutmaya çalışıyor. Yani ben değişeceğimi karşı taraf değişsin. Ben yapacağımı o yapsın diyor. Çünkü bakın bugün kim yatırım yapıyorsa o riske giriyor. Yani kim daha fazla uğraşıyorsa o riske giriyor. Hani çünkü bütün sorumluluğu kaldıran, ya bunun için bir fedakarlık yapan, kendi hayatından ödün veren bir taraf var. Ve bu tarafta olmayı seçmiyor. Çünkü kendi hayatındaki konforu değişsin istemiyor arkadaşlar. Bu kişi. Şimdi şöyle de bir durum var. Bu kişi sizin şu anda başkalarıyla konuşabileceğinize bir ihtimal vermiş. Hayatınızda birinden hoşlanmıyor ya da biri var mı diye şüphe ediyor. Böyle bir rekabet hissine girmiş. Bakın. Ama eğer ki hayatınızda bir evlilik, bir partner varsa karşı taraf bu duruma karşı bir rekabet. Hani o beni seçsin, işte ben kazanayım, böyle bir hırs, bir rekabet var. Ama eğer ki hayatınızda biri yoksa hayatınızda biri var mı diye bir rekabet hissi var onda. Ve bakın şöyle söyleyeyim. Aklınızdaki insan sizin işte iyi olmadığınızı düşünüyor ama şu yönden. Hani önünü göremiyor, doğru karar veremiyor, basireti bağlı, kafasında kuruyor, kendi kendine büyütüyor. İşte şimdi o gider yanlış bir insana aşık olur, doğruyu bulamaz. İşte onu üzerler, incitirler. Yani burada boşlukta olduğunuzu düşündüğü <laughs> için şöyle de bir ihtimal veriyor. Çünkü diyor ki başkasıyla da olabilir. Çünkü boşlukta, hani onu kandırırlar.
Böyle bir ihtimalde verebiliyor. Bakın özellikle burada bir ay gibi, dolunay gibi gözüküyor. Bu da şeyle alakalı olabilir. Geçtiğimiz dolunayda bu kişinin bu duyguları yükselmiş olabilir açıkçası. Size karşı çok kararsızmış. Aslında diğer insanlara karşı, bak duygusal olarak baktığım zaman da diğer insanlara karşı da hep bir kararsızlık sergilemiş. Yani bir yere kadar hani 3 gün mutlu ediyorsa 4. gün kararsızlık sergileyen bir kişiymiş. Yani bu kişinin kendi doğasında zorlu olduğunu görüyorum. Yani hani karakter vardır ya, kimimiz çözülebilen, kimimiz empati kurabilen ki bak şu çok önemlidir. İlişkiler nedir? Bağ kurmaktır. Bir arkadaşlıktır aslında. Birbirini anlayabilmektir. Şimdi temelde doğru iletişim kurulmadığı zaman da o ilişki ya da insan ilişkileri çok fazla etkileniyor arkadaşlar ve hani baktığımız zaman da artık herkesin bir travması var. Herkesin bir psikoloji aldığı bir hasar var ve burada ister istemez her konuştuğunuzda hem sizde ya da partnerlerinizde bunlar yükseliyordur. Yani burada önemli olan gerçekten değişime açık olmak. Şimdi o sizinle konuşacak ama ya bu sefer de sen çok kaygıda kalacaksın. Diyeceksin ki gitsem mi kalsam mı? Çünkü bak çok farklı bir bağ hissediyorsun. Bunu kaybetmek istemiyorsun ama bir yandan da çok soğudun. Gitmek istiyorsun. Yani hem pişman olduğunu görmek istiyorsun hem de gelsin istemiyorsun. Bak bu tamam, hissettiklerin kötü değil ama bu evrene çok çelişkili bir haber gönderir ve aradığın cevaplar sana çok geç ulaşır. Hani buradaki denge çok önemli arkadaşlar. Hani bunlar için bizler size zaten yardımcı oluyoruz. Ama sizler de bu konuda en azından stabil olmaya çalışın. Çünkü evren buna bakmıyor. Evren senin böyle çelişki olduğunu düşündüğü anda ona göre hareket ediyor. Bakın burada üçlü vadelerde bu kişiyle alakalı bir haber alacağınızı, yani bu kişiden gelen olan bir haber olacağını söyledi. Yine de özellikle bakın M harfi görüyorum. O ya da Ö harfi var. N harfi var. A harfi var. Bu kişiyle alakalı. Olabilir, olmayabilir. Bunlar yoğun gelen enerjilerdir. Yine İkizler Burcu var, Terazi var, Balık var, Kova var, Yengeç ve Akrep Burcu etkili bir kişi geldi. Bu şu anki yoğun enerjisi olduğunu unutmamalısın arkadaşlar.
Burada duyguları var mı? Var. Ve iç sesi onu çok zorluyor. Yani şöyle bir şey var. Bak çok güzel de zamanlar geçmiş. Vicdanen onun yanında çok güzel de olmuşsun. Ona iyi de gelmişsin. Şimdi bu kişinin vicdanı da rahat değil aslında. Sana yaptıklarından ötürü. Yani kendini kötü hissediyor. Kendini sorguluyor. Hani nasıl davranırsa davransın günün sonunda üzülüyor senin için. Yani bence bu kişide şey var ya, duyguları var da işte önünü kapatan durumlar olabilir arkadaşlar. Evet, bugün için bunları söyleyeceğiz. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.